Anime Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Hazırsanız başlıyorum. Endonezya halkı Hasır Şapka Korsanlarının bayrağını protestolarda kullanmaya başladı. Endonezya hükümeti ise bayrağı isyan göstergesi olarak nitelendirdi. Takopi's Original Sin animesi bir yıldız yağmuruna tutuldu. Sırf kendi sevdiği anime daha üste çıksın diye bu tarz hareketler yapanlar varsa kafasına Tüm bunlara rağmen Takopi's Original Sin 2025 yılının en yüksek puanlı animesi oldu. Jujutsu Kaisen 2 yıl ard arda dünyanın en popüler animesi unvanını kazandı. Sakamoto Days Netflix platformunda Solo Leveling ve Dandadan'ı geçerek en çok izlenen anime oldu. Aynı şekilde K-Pop Demon Hunters ise en çok izlenen film oldu. Ayrıca seri için 2 adet devam yapımı geleceği konuşuluyor. Solo Leveling Ragnarok mangasının devam edeceği duyuruldu. Aynı şekilde Jinwoo'nun kardeşi için avcı olduğu alternatif bir evrende geçecek bir yan hikaye webtoon serisi geleceği açıklandı. Show Me Your Panties While You Give Me That Disgusted Look anime adaptasyonu geleceği duyuruldu. Frieren mangası 6 aylık aradan sonra geri döndü. The Detective Is Already Dead ikinci sezonu duyuruldu. 2026 yılında yayınlanacak. The Beginning After the End noveli 4 bölüm sonra final verecek. Bugünlük haberler bu kadar. Daha fazlası için takip et.